Neden siz geldiniz? Ben Nazlı'yı çağırmıştım.
Nazlı Hanım Ankara'ya gidiyormuş.
Bana sormadan. Benden izin almadan.
Kendisi istifa ettiğini size iletmemizi söyledi. Ayrıca geçmiş olsun dileklerini yolladı.
Bunun bedelini sana soracağım Nazlı.
Kazım Bey, sizi nezarethaneye götürmem gerekiyor.
Tamam. Ama müsaade ederseniz bir eşimi arayayım. Beni buraya apar topar getirdiniz, merak etmiştir.
Tamam. Çok uzamasın yalnız.
E ne olacak peki şimdi? Bir saate kadar haber gelmezse gerçekten de gidecek misin polise?
Evet, gideceğim. Ben artık gemileri yaktım Sara. Bundan sonra ne olacaksa olsun.
Of, Allah'ım sen bize sabır ver. Sen bize bu işin içinden çıkma gücü ver. Kim o, Zafer mi?
Kazım arıyor.
Nasıl Kazım ya, ne?
Bilmiyorum, Sara arıyor işte.
Allah'ım kesin Zafer söyledi Kazım'ı, o yüzden arıyor ya. Kesin. Bitti işte her şey.
Of, Sara lütfen sakin olur musun?
Ama başka türlü niye arasın ki? Kesin söyledi diyorum.
Sara sakin ol, açayım.
Macide?
Kazım çıktın mı?
Hayır, çıkmadım. Ama yarın çıkacağım. 24 saat daha dolmadı.
Yani ben de senin numaranı görünce serbest bırakıldın sandım.
Arkadaşlar sağ olsun yardımcı oldular. Arayıp seninle konuşmak istedim. Taner nasıl? Her şey yolunda mı? Sen iyi misin?
İyiyiz, iyiyiz biz. Şükür yolunda her şey. Sen bizi merak etme. Bizim de aklımız sende. Sen nasılsın asıl?
Ne kadar iyi olabilirsem işte. Sorgu bitti. Nezarete alacaklar beni şimdi.
Peki ihbar eden çıktı mı ortaya?
Sanırım Nazlı ama emin değilim. Neyse gereği yapılır.
Yani kesin serbest bırakılırsın değil mi? Avukatlar aksini iddia etmiyor yani, ha?
Buradan bir şey çıkmaz.
Ha. Umarım.
Sesin öyle gelmesin. Merak etme. Yarın çıkacağım buradan. Ve seni, Taner'i bir daha hiçbir zaman yalnız bırakmayacağım.
Peki bir şeye ihtiyacın var mı?
Sana ihtiyacım var. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Şimdi kapatmam lazım. Yarın görüşürüz. Hoşça kal.
Görüşürüz.
Ne oldu Macide?
İyi misin? İyiyim, iyiyim.